Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis, pratik, ağızda kıyır kıyır dağılan çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak bir kurabiye ile karşınızdayım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı ilave ettim. Daha sonra üzerine pudra şekerimi ilave ediyorum ve nişastamı ekledim. Ve bir çay kaşığı hamur kabartma tozumu ekledikten sonra bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Kurabiye hamurunuzu daha rahat ve kolay bir şekilde yoğurabilmeniz için bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra hemen şöyle hızlıca elimde yoğuruyorum. Bir bütün malzemeyi bir karıştırıyorum birbiriyle. Daha sonra un ilave edeceğim. Unu azar azar temkinli bir şekilde ilave etmeniz gerekiyor. Çünkü unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alınan un miktarı değişecektir. Her zaman söylediğim gibi bütün tariflerinizde ununu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Üzerine ununu eleyerek ilave ettim. iki buçuk su bardağı un eledim şu an. Yoğuracağım. Tekrar eğer gerekirse ilave edeceğim. Takviye yapacağım yani. Yoğurmaya devam ediyorum. Benim unum tam birebir iyi geldi. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Şu şekilde olması gerekiyor. Harika bir hamur yoğurdum. Hemen şekil verme aşamasına geçiyoruz. Şöyle bir yemek kaşığını aldım. Üzerine bir parça jelatin veya buzdolabı poşeti kesip yerleştirebilirsiniz. Cevizden biraz büyük bir parça kopardım. Fazlasını alabilirsiniz. Kaşığın içerisine koydum ve hamura şekil veriyorum. Kaşığın içerisini doldurup aynı ebatta olmasını sağlıyorum. Daha sonra bir yemek bıçağıyla şöyle üzerine yaprak deseni çiziyorum arkadaşlar. Dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Dilediğiniz e, uzunlukta şeritler atabilirsiniz. Ben bunu birazcık daha sık şeritler halinde hazırladım. Daha sonra hemen şöyle alıp silpa serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Poşeti niçin kullanıyoruz? Hamurumuzun kaşığa yapışmaması ve daha kolay bir şekilde çıkarabilmemiz için. Hemen şöyle birkaç tane beze daha alıp hazırlıyorum. Şöyle poşetimi yerleştirdim. Hamuru içerisine koydum ve kaşık formu veriyorum. Şekliyle, görseliyle harika bir kurabiye tarifi. Ayrıca uzun süre tazeliğini koruyan kurabiye tarifi. Tekrar aynı şekilde çizikler atıyorum.
Ve şöyle poşetinden tutup çektiğiniz zaman hemen pratik bir şekilde çıkıyor. Tekrar fırın tepsimin içerisine dizdim. Ben bütün hamuruma bu şekilde şekil verip fırın tepsimin içerisine diziyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında şöyle kenarları hafif renk alıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar, çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Benim fırınım yaklaşık yirmi beş dakika kadar bu şekilde pişti. Bakın görüyorsunuz çok fazla renk almadı. Beyaz rengini koruması gerekiyor. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Kurabiyelerim hazır. Kurabiyelerinizin sunumunu dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi şöyle bermari usulü çikolatanızı eritip bir kenarını batırıp servis edebilirsiniz. Veya daha değişik şekillerde de sunabilirsiniz. Ben bu kurabiyelerimi yine Yasin'im için hazırlamıştım, yurda götürmesi için. Onlara hazırlarken tariflerini de çektim bir taraftan. Öyle iki tanesini size göstermek amaçlı çikolataya batırdım, gösterdim. Daha sonra diğerlerinin üzerine bolca kakao eledim ve şöyle servis tabağımın içerisine diziyorum. Yasin'im kakaolu istediği için bu şekilde kakaolu yaptım, çikolatalı yapmadım. Ve kurabiyelerimiz hazır. Görüyorsunuz görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem oldu. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp deneyebilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Şöyle doku testi de yaptım. Bakın görüyorsunuz hemen elinizde dağılan harika kurabiyeler oldu. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.